Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlere kendi hesabımı tanıtacağım. Az önceki videoda Yiğit'in hesabını da tanıtmıştık. Yiğit de yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi hemen kanala gidip izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben size ilk 3107 kupayım arkadaşlar.
Şuradan başla bence, buradan.
Hı, evet.
Şuradan kendine şöyle. Hı, böyle.
Evet şimdi sabah şeyim böyle. 3107 kupayım. 10. arenadayım. Aşamalı 1. ustayım. Evet, 226 kazanan savaşım var. Rol takıları bronz 1 0 10. Hiç oynamıyorum. Ben kupa kasmayı oynuyorum bazen. Bir de 1'e 1 2 2 yapıyorum bazen. Rol özetlerim var böyle. Sonra destem 11 seviye Yavru Ejderha, 9 seviye Kraliyet Hayaleti, 9 seviye Mini Pekka, 7 seviye Şövalye, 7 seviye Valkür, 9 seviye Goblin Fıçısı, 6 seviye Barbar Valili, 8 seviye Cadı ve iksir bedelimde 3.5. 226 galibiyetim var. 20, 123 3 taç kazanmam var. En yüksek kupa 100, 3199. Bulunan kartlar 121'de 67. 6 7.
Evet.
Toplam baş 134 kart. Şu anki favori kartım Avcı. Onu ben almadım. Kim aldı bilmiyorum. Bunları geç. Bunları da geç. Bunları da geç. Oynamıyorum. Şimdi. Hadi seni gördünüz zaten arkadaşlar.
Mesela gördünüz.
9 seviye şeyim var.
Bekle.
Evet, buradan.
Heh. Bak böyle şeyleri.
Arkadaşlar topçu var ama ben oynatmayı tercih etmiyorum. Yiğit de tercih etmiyor.
Bunları gösterdim zaten.
Sonra şöyle açık.
Bunları göstermemize gerek.
Bunlar kart. Gerek yok onlara. Deste önemli zaten. Sonra burada emojileri var. Mesela şöyle bir şey var. Bunu çok seviyorum. Sonra bu var.
Benim favori emojim ağlama küçük çocuk.
Bak. <laughs> Ya. Seni bekliyorum var. Bir tane kart emojisi var. Sonra böyle bir şey var. Sonra da böyle bir şey var. Buradan böyle şey var. Böyle sevdiğim emojisi var ve burada kas gösteriyor.
Evet.
Yani onlar yok. Tamam. Bak onlara da kartlar. Onları kullanmıyorum. Dur hatta basayım tanesi.
Hatta her zaman PK'yı kullanacak her şeyimizi.
Var. Arkadaşlar Flama
Kule koleksiyonu çok yok.
yok, ben sana ama yakında çıkartırım diye düşünüyorum. Flama dekorasyonları bunlar. Bu.
Tamam.
Bunlar. Daha ha.
Bakın.
Oo.
Ali'nin favori kartı bu.
Tabii. Bu bayağı var burada da. 2, 4, 6.
12, 13 zaten bak.
Evet. Sonra bunlar var çerçeve olarak 16 tane. Bunlar var sonra. Ya böyle daha fazla mesela bayağı öyle 4, 8, 12, 16 tane var burada. Ve burada da böyle şeylerim var.
Royal taktik.
Real taktiklerim var. Evet, video bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.